Emeklilerin promosyonları, maaş zamları, ikramiyeleri ardı arkasına gelmeye devam ediyor. Bir de yeni emekli olacaklara iki bin liralık çift ikramiye söz konusu. Biliyorsunuz önümüzdeki bayramlarda emekliler biner T L, eğer zam gelmezse biner T L almaya devam edecek. Ramazan bayramından önce emeklilik başvurusunu yapan emekli olan kişiler hem Ramazan hem Kurban bayramında biner T L'lik ikramiyeyi almaya hak kazanacaklar. Ramazan bayramından sonra emekli olursanız ne yazık ki sadece Kurban bayramında ikramiyeyi almaya hak kazanacaksınız. Emekliler her yıl Ramazan ve Kurban bayramında bin T L ikramiye alıyorlar. Geçtiğimiz üç yıl boyunca bu böyle oldu. Tamam, ilk bağlandığında bin T L olarak kalmayacak, her sene arttırılacak denmişti. Ne yazık ki hala bir artış yaşanmadı. Bu ikramiye maaşı ne olursa olsun tüm emeklilere eşit şekilde ödeniyor arkadaşlar. Sadece eşinden ya da babasından ölüm aylığı alanlar için aylık oranlarına göre ödeme yapılıyor. Yani onlar tam olarak bin T L alamıyor ne yazık. Az önce bahsettiğimiz gibi ikramiyeler yeni emekli olmuş vatandaşlara da ödeniyor. Bunun için emeklilik kararı alınmış ve maaşının bağlanmış olması gerekiyor. Ramazan bayramından önce eğer maaşınız bağlanmışsa siz de bin T L ikramiye alacaksınız. Ayrıca Kurban bayramında da alacaksınız. Ama Ramazan bayramından sonra ilk maaşınızı alırsanız ne yazık ki sadece Kurban Bayramı ikramiyesini almaya hak kazanacaksınız. Bu yıl Ramazan bayramı Mayıs ayına denk geliyor. Yani Mayıs ayından önce emekli olmanız gerekiyor. Umuyoruz siz de emekliliğinizi gerçekleştirir, iki ikramiyeyi de almaya hak kazanırsınız. Kim bilir, belki de o zamana kadar ikramiyelere de bir zam yapılır. Kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşırız. Aşağıdaki yorum bölümünden siz de beklentilerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.